Abi gel gel şu odunları toplayalım da hemen kampa doğru gidelim.
Ya Sakar sabah sabah beni niye yoruyorsun ya?
Ya ne sabah abi ya. Öğlen oldu öğlen oldu.
Vallahi çok kötü uykum var. Dün çok yorulmuşum. Bütün kamp çadırını falan bana kurdurdun bir de.
Ya ben de yoruldum da fakir bebek gelmedi, ne yapayım? İki kişi abi anca gittik.
Gitsin hala bilgisayar oynasın. Onunla eve gidince görüşeceğim.
O bilgisayar mı oynuyor? Hani bir yere gidecekti?
Yalan söylüyor, bilgisayar oynarken yakaladım onu.
He, ben de diyorum ki bu niye kampa gelmedi?
Bilgisayar yüzünden sen de eskiden öyleydin.
Ya of ya. Neyse. Hadi gel gidelim abi, gidelim zaten kar da yağmış baksana.
Aa, oha la, harbi gece kar düşmüş. Ben de diyorum bu soğuk ne böyle?
Donduk ya. Allah'tan üstümüzdekiler arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bunlar bayağı sıcak tutuyor. <laughs> Şöyle. Hop şöyle gidelim. Tamam. Allah'tan yerimiz güzel ha. Tertemiz.
Tabii canım. Eğer ortada olmasaydık vallahi hep rüzgar falan vururdu, gece donardın. <laughs> Ne oldu ya?
Allah lan o ne öyle? Abi arkana bak.
Ne oldu Sakar? Ne var arkamda? Kamp çadırı var, ateş var. Gel ısınalım şuraya. Hadi üşüdüm ben.
Lan canavar var orada.
Ee, canavarı rüya mı görüyorsun gene ya?
Bak bak arkana bak.
Ne lan öyle?
Ne bileyim üç tane kafası var.
Oha, bu nereden gelmiş la buraya? Dur dur dur, sakın gideyim deme, öldürür bizi valla.
Lan silahımız vardı bizim, silahımız vardı. Gel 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 gel. Bir dakika. Buradan silahımızı alalım hemen. Şurada revolver alayım arkadaşlar ben. Sopamı da alayım.
Dur mermi de alalım, mermi de alalım, mermi de alalım.
Tamam tamam aldım aldım. Sopamı da aldım. Şimdi arkadaşlar bunu öldürebiliriz herhalde.
Geç arkama geç, arkama geç.
Dur gidelim gidelim, yavaş git yavaş git bekle. Bir, iki, üç. Hadi gel gidelim abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya, öldüreceğiz oğlum seni.
Oha Sakar gördü bizi, Sakar gördü bizi.
Allah. Vur.
Sakın yaklaştırayım deme, suya at, suya at.
Vur lan vur vur. Vur. Gel sopayı da al sopayı da al.
Gel lan buraya. Beş tane kafası var.
Ağzını burnunu. Gel lan buraya. Allah Allah. Uzaktan vur abi vur abi. Vur lan geber lan.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Köşeye sıkıştır şunu, köşeye sıkıştır.
Oğlum bu tabancalar işe yaramıyor, bana böyle geliyor lan. Geber lan.
Dedemin silahı çok eskidi ya. Şuna bak, hiçbir şey olmuyor adama.
Dur.
Gel lan buraya.
Bizim pompalı falan getirmemiz lazım. Böyle olmaz. Aha öldürdük.
Aha öldü. Öldü öldü öldü.
Aha.
Ne çıktı içinden?
O ne lan? Abi.
Ana bu ne la?
Ne bileyim ben?
Bir dakika dur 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 dur. Bu ne?
Bu, burada bir şey var.
Hii, harita bu.
Bir dakika bir dakika. Lan bu bizim dağ arkası.
Bir dakika, biz neredeyiz şu anda? Biz şuradayız. Sol. Sol üst tarafta bir şey var Sakar, şuraya bak. Çöl sanki şurası.
Lan burası işte, bak bak gel bana bak bana bak. Bak buradan su geliyor abi arkası.
Dur bakayım. Gel şu dağın etrafından bir do- şey do- dolaşalım önce.
Lan gel gel bir bak, bana göstereceğim sana, gel bak belli zaten.
Allah.
Bak abi şuraya. Bak biz şu beyaz yerdeyiz. Bak görüyorsun değil mi? Karlı yerdeyiz. Aa şurada bir tane şelale var bak akıyor. Aa burası.
Tamam Sakar ya, bir sakin ol sen de, gözünü seveyim. Anladık, Allah Allah. Eşek mi var karşında?
Ya ne bileyim anlamadın zannettim ya. Neyse haritaya bak dur dur. Tamam. Ee, şöyle.
Eşyaları toparlayak mı?
Şuradan çıkalım. Gel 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 gel. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Gel. Eşyalar kalsın Sakar. Belki kaçarız buraya.
Kaçar mıyız? Allah doğru söylüyorsun ha. Belki başımıza bir bela gelir de fakir inşallah bizi kurtarır.
Şu odunlarını hemen çevir. Blok olarak kullanalım onları.
Tamam tamam çeviriyorum çeviriyorum. Ne güzel arkadaşlar mangal yapacaktık ya.
Aha. Şu yukarısı mı acaba lan?
Dur geliyorum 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 neredesin?
Şurası mı acaba?
Yok be orası değil, orayı göstermiyor. Bu tarafa doğru gösteriyor.
Tamam dur bir dakika. Şuradan şöyle gidelim.
Çünkü burada su abi, baksana su bu taraftan akıyor.
Anladık Sakar ya. Sen de iyi ki bir şey öğrendin ha. Allah Allah. Burada da bir şey yok. Hani bir şey gözükmüyor.
Lan lamaların ne işi var burada?
Ne bileyim ben Sakar. Lamalar burada yaşıyor demek ki. Bak kürkleri falan var en azından.
Oha!
Oha bu ne lan böyle?
Bu ne lan?
Oy Sakar karşıda araba gördüm sanki. Şuna bak. Araba var orada. Vallahi araba var.
Ben de, ben de araba gördüm de.
Oh, Allah.
Abi nereye geldik lan?
Dur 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 dur. Altına dikkat et. Buraya bak.
Arkadaşlar ilk defa böyle bir yer görüyorum lan. Çok büyük abi burası.
Dur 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 aşağı düşüm deme sakın. Bak bacağını falan kıracaksın şimdi. Beni uğraştırma dağın başında.
Ha, ne yapacağız dur.
Hastaneye de götüremem seni. Gel şuradan yavaş yavaş inelim.
Gideceğiz mi?
Gideceğiz tabii Sakar. Boşa mı geldik kampa?
E abi.
Hem aksiyon olur hem eğlence olur. <laughs> Fakir de bunu kaçırdı.
Ya aksiyon olur da abi ya başımıza bela gelirse?
Gelmez gelmez inşallah. Gel. Bende kılıç yok sadece. Mermim biterse ne yaparım bilmiyorum.
Vallahi benim altı tane mermim kaldı. Sende kaç tane mermi var?
Mermi son içindekiler var. Toplam altı tane falan var.
O zaman abi yukarıya çıkmadan önce etrafını full temizleyelim.
Dur bakayım dur. Neyini temizliyor? Önce bir gidelim ya. Belki bir şeyler falan çıkar. Silah milah buluruz gel. Allah.
Ya ne bileyim ben abi ya. Silah falan bulabilir miyiz ki? Arkadaşlar silah bulamazsak elimizdeki sopayla devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yoksa arkadaşlar yani ne olur ne olmaz. Elimizden geleni yapacağız.
Sus bir Sakar ya. Allah Allah, yok şöyle olur yok böyle olur. Kendine güven birazcık ya. Allah Allah.
Onlar ne lan öyle? Abi iskelet var.
Hii. Allah, o iskeletin elindeki kılıcı gördün mü?
Lan şurada var, şurada şurada kapalı alanda bak bak normal iskelet var.
Normali demiyorum ben. Sen yukarıdakini gördün mü?
Aa, onu görmemiştim. O ne lan öyle?
Kocaman Sakar elindeki kılıca bak, benim boyumda.
Abi gitmeyek lan. Öldürürler lan bizi.
Dur dur dur. Şu etrafından dolaşalım önce bir gel bakayım. Ula bu neymiş böyle?
O yaratık, vur ona vur.
Ana. Allah gördü beni.
Allah lan lan lan.
Gördü beni.
Ok atıyor ok atıyor ok atıyor. Abi kafamdan vuruldum lan.
Sakar vurulma sen de, dikkatli gel bak, köşelerden gel şöyle.
Abi her tarafta var lan oğlum, her tarafım da kaplı.
Yukarı baksana, sandık gördüm orada bir tane. Onu alabilir miyiz acaba?
Abi, abi yetişmemiz için ilk önce etraftaki şu iskeletleri temizlememiz lazım.
Bir sürü iskelet var. Hangi birini temizleyeceğim bunu? Gözünü seveyim.
Gel gel tek tek öldürek mi, ne diyorsun?
Tek tek mi? Allah! Allah vurdu beni Sakar.
Gel bence tek tek öldürmeye başlayalım abi. Dur.
Gel lan buraya.
Hiç kaçırma.
Aha öldürdüm bunu.
Tamam bu öldü.
Çok az mermim kaldı. Sakar şuradan o zaman girebiliriz. Aha bunu da öldürdüm.
Tamam.
Hii, golemler bize bakıyor Sakar.
Gel gel.
Ha, Ee,
Ana golemler aşağı doğru geliyor. Sakar aman diyeyim yaklaşma.
ay gel abi. Gelme abi gelme gelme. Vallahi gelmiyoruz. Özür dileriz. Gelmiyoruz.
Özür dileriz abi.
A abi vallahi gelmiyoruz. Abi geliyorlar lan.
Sakar gelemiyorlar sanki.
Aa, aa, geliyor.
Aha geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
Kaç kaç kaç. Nereye kaçacağız?
Dur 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 dur. Kaçma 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 dur. Oradan aşağı gelebilir mi? Gelir. Tamam. Sakar golemlerin bilmediği bir şey ne var? Hi- Şey yükseğe çık. Yükseğe çık çabuk.
Lan çık çık. Gelme abi gelme.
Yükseğe çık, yükseğe çık, yükseğe çık.
Çıkamıyorum çıkamıyorum.
Heh. <laughs> Vuramıyorlar. Ne oldu lan?
Ağzını önüne kırdım. Ee, geber lan. Vur abi vur abi vur. Vur kafasına vur kafasına vur. Bir dakika.
Dur bende kılıç yok. Kılıç yapıyorum. Kılıç yapıyorum. Dur Sakar acele etme.
Sopamız var, sopayla vursana.
Aha yaptım.
Ağzı önüne kırdım.
Sopayı almayı unuttum ben ya. O kadar acele ettirdin ki beni.
Nasıl almayı unuttun ya? Sandıkta sopa vardı.
Gelin lan buraya. Sakar ben oyalıyorum, sen vur şuna.
Vur. Vur vur. Gel bak.
Biri sende biri bende. Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını burnunu.
Aha önce bunu öldürek. Önce, önce bunu öldürek.
Abi arkamdan bir tane daha geldi. Arkamdan bir tane daha geldi.
Ne oluyor lan? Kaç tane geliyor?
Ne bileyim ben, ne bileyim ben. Geberin oğlum, geber lan. Allah iskeletler de saldırmaya başladı arkadaşlar. Neyse, indirmeyi...
Sakar iskeletleri bunlara mı vurdursak acaba? Aha öldü bir tanesi lan.
Abi iskeletler bunlara niye vursun ki? Takım arkadaşımlar. Dur.
Nereden bileyim ben? Belki önüne geçer.
Vur, vur oğlum, vur oğlum. İşiniz bitti oğlum sizin. Geber bakalım, golemlerden de bir şey çıkmıyor arkadaşlar ya.
Keşke fakir de olsaydı ya. Bunları hızlı bir şekilde öldürebilirdik.
Ee, abi fakir bizi sattı, ben onunla görüşeceğim.
Ya kendisi kaybetti.
Tamam.
Belki biz buradan ödül mödül bulacağız. Baksana oğlum şuraya. Hayatımda ilk defa böyle bir yer görüyorum.
Abi abi bundan vursana sen. Abi bundan vur. Lan.
Sakar, Sakar lavdan adam geldi. Lav creeper.
Lan.
Bu ne lan böyle?
Vur. Vur.
Yardım et. Aha şuradaki sandığı aldım.
Geldim geldim geldim. Geber lan. Geber lan. Allah.
Oy Sakar kılıç buldum. on numara kılıç buldum.
Vur abi. Vur lan. Vur lan abi. Vur lan. Vur lan. Geber lan sen de.
Vuruyorum. Şu iskeleti öldürüyorum ben de.
Allah.
Aha öldürdüm iskeleti.
İskeletlerden bıktım artık. Öldü bu. Oy.
Uy, elmas çıktı.
Oy.
Sakar kaç zırh yapalım bunlardan. Kaç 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 kaç.
Dur.
Boş ya bunu, boş ya bunu.
Şunu öldür. Şunu öldür. Öldür bunu da.
Gel şuraya, gel şuraya. Ölmek istemiyorum ben. Gel şuraya.
Abi beni takip ediyor ama ya.
Gel şuraya dedim. Zırh yapacağım ya. Allah Allah.
Arkamda arkamda geldi geldi. Ağzını.
Uzaklaştır. Pantolon ya, ayakkabı da yapıyorum. Yaptım.
Öldürüyorum.
Pantolon da yapıyorum.
Öl lan.
Yaptım. Yaptım, al şunları.
Dur şunu öldüreyim abi.
Bu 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 bu.
Ah, öldürdüm. Uf.
Giy şunları, giy şunları, giy şunları.
Ver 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 ver. Tamam şunları çıkartalım arkadaşlar.
Uy baksana bulduğum kılıca. Al sen bunu kullan.
Lan yok bende balta var, sen kullan.
Ver o zaman, ver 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 ver. Kılıcımı niye vereyim sana o zaman? Ben yok sandım sende.
Bende balta var, balta dokuz vuruyor bu da.
Bak bak bak, iki tane şunları al bakayım.
Arkadaşlar.
Hadi el bombasını şunun kafasına fırlatalım. Hop.
Fırlatıyor. Fırlattı. Asker dersi almıştık. Hoppa. Pat.
Hop.
Pat. Geber lan.
İşte bu. Gel lan buraya.
Geber lan. Bum. Oh yes. Tamam arkadaşlar. Bundan işini bitirdik mi yukarıya yavaş yavaş çıkabileceğiz. Abi ama bu iskeletler.
İyi bari elmastan zırhımız oldu.
Bu iskeletler sıkıntı ya. Ağzını burnunu kırdım. Ee, tamam.
Gel gel gel, bütün iskeletleri tek tek öldürelim.
Neyse.
Bir sen vur, bir, bir tane ben vurayım.
Tamam vur abi.
Hop.
Vur.
Hop.
Öldü. Tamam.
<laughs> Gel buna da vur.
Gel gel bunda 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 bunda.
Hop.
Ağzını burnunu kırdım.
Hop.
Ha, tamam.
Aha bu da gitti.
Gel buna da gel.
<laughs> Vur buna da.
Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Aha bu da öldü. Tamam. Gelin lan buraya gelin. Hepiniz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne
Bunları buraya koydularsa burada kesinlikle ödül var, ben sana söyleyeyim. Bir şey saklıyor bunlar.
Bana da öyle geliyor abi. Yukarıda bir tane araba görmüştük. Yanlış görmedik değil mi?
Spor arabaydı sanki o. Drift arabasına benziyordu.
Ba bana da öyle geldi arkadaşlar valla.
Filmlerde oluyor ya böyle.
Neyse göreceğiz bakalım neymiş. Şöyle hızlıca.
Bunlar nasıl koruma böyle ya? Bunlar bize hiç fark etmiyor. <laughs>
Bence bizi fark ediyorlar da vuramıyorlar ha. Benim boyum küçük ya. Baksana sana vuruyorlar.
Yo bana vuruyorlar, bana vuruyorlar vallahi. Bak bak izle bak.
Benim boyum kısa boyum.
Vur hadi.
Var bana aa bana vurdu lan.
Vurur, niye vuramasın? Sana vurmuyordu, bana vuruyordu.
Allah. Yeter daha, yeter daha.
Allah.
Kaç tane iskelet var oğlum ya? Çok mu büyük burası abi?
Nereden bileyim ben? Gel lan buraya. Aha bu da öldü.
Oo, aa arkamda golem varmış lan benim. Geber lan golem. Ağzını.
Tamam golemi ben hallediyorum. Sen iskeletleri hallet. Sen iskeletleri hallet.
Tamam. İskeletleri öldürüyorum ben, iskeletleri öldürüyorum.
Golem bende. Gel lan buraya. Golem golem fark etmez. Baydoktor affetmez. Gel lan buraya.
Tamam. Tamam bu da öldü.
Ama aşağı attım bunu. Bu gelemez daha. <laughs> Sakar aşağı attım golemi.
Abi arkamda golem var, nasıl gelemez?
Yok yok aşağı attım. Geliyordu ya.
E benim arkamdaki golem ne alaka?
<laughs> O yeni gelmiş. Dur onu da aşağı atacağım şimdi. İzle bak Sakar bak golemi aşağı atınca gelemiyor.
Yolla yolla yolla. Aha bir tane daha golem geliyor.
Bak izle izle izle.
Neyse onu da aşağı atarız arkadaşlar.
Bak gitti gitti gitti.
Vallahi billahi var ya arkadaşlar, bu golemler tam bela. <laughs> Aha kılıç çıktı. Aha tekrardan kılıç buldum.
Gel lan buraya.
Çıkar. Çık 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 çık. Gel buraya. Gel buraya. Ağzına burnuna. Tamam. Şöyle.
Hop.
Aha bu da öldü.
Hop.
Tamam.
Bitti.
Bütün iskeletler bitti.
Bitti.
Aha sandık var.
Hepsini bitirdik. Şuradan gidelim gel.
Sandık var sandık var. Sandığı alalım abi.
Şunu da kır.
Kır abi kır burayı. Şöyle. Şu sandığa bakalım. Maşallah. Paralara bak.
Ne oldu, ne çıktı? Uy.
Oy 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 oy. Paralara bak.
Lan bu paraları kim koymuş buraya?
Ne bileyim.
Ana.
Aa her tarafta sandık var. Her ağaçta bir sandık var.
O zaman gel. Önce şu lavları öldürelim. Gel gel gel. Lav adamları öldürelim. Bunlar bize sıkıntı yaratacağı benziyor. Gel lan buraya.
Vur. Vur. Lan. A Allah.
Sakar lava düşürme ya. Eşyalar gidiyor.
Dur bomba. Gel bana. Gel bana.
Sakar envanterimiz dolacak gibi gözüküyor. Crafting table için odunun var mı?
Eee crafting table için var.
Tamam yap da şu elmasları bari bloğa çevirelim. Yanımızda kalsın. Atmayalım bunları.
Tamam o zaman şöyle. Allah Allah düştüm.
Sakar çık şuradan. Öleceksin şimdi ya.
Öleceğim ben, öleceğim ben. Şöyle arkadaşlar şunları hemen bloğa çevirelim. Şöyle hop, bunlar da böyle.
Hop hop hop.
Bunlar da böyle. Hop tamam. kırk iki tane elmas bloğum oldu lan benim.
Ne kırk ikisi Sakar, bende bakayım elli oldu bile. Şöyle biraz daha yapayım.
Şöyle şunları atayım. Artık ben bu dedemin tabancasını arkadaşlar çöpe atıyorum. Çünkü bir şey yaramıyor. Şöyle şunları da atayım.
Aynen öyle. Mermisi de bitti zaten.
Aynen öyle ya valla.
Oy altmış dört artı sekiz tane oldu bende bak.
Bakayım bir. Of of. Vallahi sen zenginsin ha.
Şunu da atalım.
Şuradaki sandığa da bakacağım. Burada ne var? Aa burada da para var. Sipe sipe sipe.
Aşağı düştüm Sakar. Ulan.
Şöyle. Geldim yardım abi. Hadi.
Ee, bana vuramıyor ki.
Gel bana. Gel bana. Aa öldürdük. Tamam bu da öldü. Güzel.
Ben nasıl geleceğim?
Ee, dur blok vereyim sana gel. Ah şöyle atayım arkadaşlar.
Ver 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 ver. Golem gelmeden hızlıca çıkayım şuradan ya.
Arkanda arkanda dikkat et. Dikkat et.
O, o gelene kadar ben çıkarım.
Tamam Tamam.
<laughs>
Onlarla uğraşmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Şu sandıklara bakalım. Burada ne var? Vay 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 vay.
Sakar ben buradan merdiven yaptım. Arkanda, arkanda Sakar, vur şuna.
Nerede? Ana ne yapıyor lan burada? Ne yapıyor lan? Ağzını önüne kırarım. Öldürdü.
Oy, şu el bombalarından ben de alayım biraz ya.
Tamam. Al abi. Bir de böyle bir şey çıktı baksana abi, sen bunu kullan. Al.
O ne öyle? Kaç vuruyor?
Bilmiyorum ki. Böyle bir yer çıktı.
Yedi buçuk vuruyor. Yo, bendeki daha iyi. Ben oku da kullanmayacağım.
Valla. Tamam o kadar kullan. Ben sopayı atıyorum arkadaşlar. Benimki on beş vuruyor.
Gel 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 gel, şurada da sandık var, gel. Sen sandığı al, ben şununla uğraşayım. Gel la buraya.
Tamam sandığa bakıyorum abi. Sandıkta.
Sakar kafasına el bombası atıyorum, gelemiyor.
Aa! Ee, abi sandıkta para var.
Baba.
Benim et, e, envanterim doldu.
Dur, paraları da cüzdanımız olsa cüzdana koyardık. Neyse kalsın o zaman, sandıkları sonra alırız.
Tamam öldür. Allah! Lan bu ne? Aa, geldi geldi geldi. Manyak geldi manyak geldi.
Gel la buraya. Sakar'ı tek mi buldun ha?
Bizi... Abi patlatıyor patlatıyor baba, kılıcı patlatıyor.
E e.
<gasps> Allah! Bir dakika.
Uy Sakar Sakar.
Al şu büyüğü öldür. Büyük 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 gel büyük gel.
Gel gel gel, büyüyü boş ver Sakar. Allah. Lan Sakar nereye gittin ya?
Geldim geldim geldim, arkandayım arkandayım. Ağzına.
Aklıma fikir geldi. Al işte.
Büyük.
Allah, büyük bana geldi, büyük bana geldi. Hepsi geldi.
E abi bana geldi abi ölüyor. Arkadaşlar bir dakika. Topu dalmaya başladılar. Hepsi birlikte dalıyor. Arkadaşlar ne kadar zormuş buraya çıkması ya. Kaç tane canavar var oğlum böyle.
Geldim geldim geldim. Sakar ölmez, bu savaş bitmez. Çekilin lan. Sakar onu sıkıştırabiliriz.
İşiniz bitti lan.
Onu sıkıştırabiliriz şuraya. Aha bunu sıkıştırdım, bu öldü. Bunu da sıkıştır. Köşeye at, köşeye at.
Baydoktor, seni tanıyorum lan ben.
He?
Gel buraya, gel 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 gel. Bizi tabi tanıyacak. Ünlüyüz la biz. Gel buraya.
Geber lan artık, geber lan artık.
Aha bu da sıkıştır. Aha sıkıştı, vur Sakar.
Aa vur.
Zıplayarak vur, zıplayarak vur.
Ölüyor. Tamam. Aa, bunun kaç canı var lan?
Kritik vur, kritik vur. Dur bilmiyorum da şunu bir öldürsem. Ulan ne ölmez şeymişsin sen de arkadaş.
Allah Allah. Geber lan artık sen de lan. Tamam öldü o.
Aha öldü.
Bu ölmüyor, ölmüyor.
Tamam şimdi sıra bunda.
Bu ölmüyor.
Ölecek ölecek. Aha öldü, vallahi öldü.
Aa öldü. Ne çıktı?
Aklıma fikir geldi. Gel gel, bu zırhlardan kurtulalım artık.
Abi benim gördüğümü sen görüyor musun?
Yok şu an zırh yapıyorum. Dur göremiyorum bir şey.
Lan boş ver zırhı.
Şöyle hop.
Abi üstüne bak ne geldi, üstüne bak.
Dur dur dur, şunu şunu giy. Giydim. Ne geldi?
Üstüne bak, üstüne bak, üstüne bak.
Ne oldu lan?
Eyvah.
<gasps> M dört geldi. Oha bu ne lan böyle? Araba çıkmış. Oy.
Büyükten çıktı lan abi.
<laughs> Fakir bunu görünce var ya ağzı açık kalacak. <laughs>
<laughs> Fakir biz de abi hırsızlık yaptığımızı sanacaklar.
Dur dur dur, bu burada kalsın.
<laughs>
Zaten kimse görmüyor. Dönüşte alırız bunu. Bununla kaçarız buradan.
Tamam daha az kaldı lan, çıkıyoruz yukarı abi, çok az kalmış.
Kendine zırh yapsana şuradan. Kendine zırh yap. Elmas, elmas seti ne yapacaksın?
Bende ondan yok ki.
Aha var işte, bir sürü çıktı. Bak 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 ne kadar var bak.
Dur o zaman dur.
<laughs>
Abi şu paraları al, bende çok para var. Şöyle vereyim sana.
Ver paraları bana ver.
Bir dakika.
Aa ben bunları arabanın bagajına koyayım. Ana gel gel, arabanın bagajı var Sakar.
Dur dur doğru.
<laughs> Unuttuk la.
Ya yeter, bıktım ha sizden. Gidin lan buradan. Ağzınızı burnunuzu kıracağım.
Ne kadar çok canavar var burada ya böyle. Aha bu da öldü.
Demek ki abi yukarıda önemli bir şey saklıyorlar.
Bagajı kullan, bagajı kullan. Baksana şuna, kocaman bagajı var.
Oh şöyle paralar doldur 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 tamam.
<laughs> Araba doldu lan.
Şunları atalım arkadaşlar. Kendime zırh yapacağım. Hemen gidelim şöyle. Şu ee, şeylerden elmaslardan zırh yapalım. Hop böyle yaptım. Ee, kılıç istiyor musun?
Kılıç mı? Yok Sakar ya, elimdeki kılıç daha güzel. Hem bunun kılıcı güzel diye bence kullanma.
Bir de bombalı değil mi o? Bombalı böyle bomba falan.
Aynen. Ondan sonra bir bakmışsın ölmüşüz. <laughs>
Ha ya. Neyse.
Ben buradan nasıl çıkacağım lan?
Heh, geldim abi geldim. Nasıl çıkacağız? Ee, elmas bloklarla. <laughs> Gel gel gel.
Elmas blok bende o da yok. Bende o da yok. Hepsini arabaya bıraktım. Bana da ver.
Aa, attım falan gel gel. Bunları kullanak. Heh, ana.
Elmas o kadar çok ki.
Bu kadar mı koruması yapmışlar lan? Gel lan abi su var su su sudan girek gel gel. Şöyle.
Ah ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Sakin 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 sakin.
Bu ne lan? Allah zehirli su bu.
Bu ne oğlum böyle su mu olur lan?
Dur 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 dur. Onlar onu yaptıysa biz de bunu yapacağız. <laughs>
Allah manyaklara bak. Aa.
Dur dur sakın yukarı çıkayım deme. Önce etrafı gezelim. Belki koruma koymuşlardır gene.
Abi etraftaki galiba bütün korumaların hepsini öldürdük.
Burada yok. İnşallah öldürmüşüzdür.
Vallahi bilmiyorum öyle gözüküyor şu an etrafa her tarafa bakalım da abi. Hiçbir tane yok.
Bende blok bitti.
Ben de var çık. Şöyle arkadaşlar. Evet çekiyoruz. İlk önce arkadaşlar giymeden önce hadi bakalım yorumlarda tahmin edin. Sizce içeride arkadaşlar ne çıkacak? Ona göre hepinizi yorumlarınızı okuyacağım.
Sakar.
Şöyle bakalım.
<laughs> Sakar bak bak bak.
Bakın hop. Allah.
<laughs> Geri sekiyor bak bak bak.
Aa, nereye gitti lan o?
<laughs> Patlayacaktı.
<laughs> Ana suda bomba patlamıyor.
Nasıl patlamıyor?
Bak.
Aa, yutuyor la bildiğin. Oha.
Normal suda patlıyordu.
O zaman bu normal su değil. Bu zehirli su çünkü. Keltoş kafalı.
Abi vurma lan aşağı düşersek vallahi var ya seni böyle bomba gibi yaparlar.
Dur dur. Bak ya kafama nasıl denk getirdin? Kafama nasıl denk getirdin?
<laughs> Bak en yukarı atıyorum abi şimdi. Hop hop kaç.
La manyak mısın? Niye havaya bomba atıyorsun?
Allah.
Kendini patlatacak şimdi bak ya. Ben nasıl geleceğim? Patladı.
Evet giriyoruz abi. Açıyorum. Açıyorum.
Aç bakalım hadi. üç, iki, bir.
Açtım.
Hii. Drift arabası. Doğru görmüşüz.
Motora bak lan.
Oy.
Bu ne turbo var turbo var.
İmek turbo diyor. Oy.
Tu tu tu.
Arabanın içi nasıl?
Abi bu, bundan bu tu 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 sesi gelir mi?
Hii. Arabayı boş ver, zırhlara bak.
Bu ne zırhlarıydı lan?
Oy. Ver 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 ver. Şu kılıcı da ver. Allah.
Ana!
Sandık var burada.
Kılıç çok az mı vuruyor? Bana mı öyle geldi lan? Bir buçuk vuruyormuş.
Sa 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 sakar.
Ne oldu?
Sakar bu ne la?
Ne?
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Abi rüyada mıyız?
Dünyayı boş ver, fakir buraya gelmedi diye var ya kafayı yiyecek eve gidince. Topla şunların hepsini.
Allah'ım arkadaşlar.
Oha.
Lütfen fakire yazmayın. Vallahi sakarla e, bayrakları para kazandığını. Biz bunu arkadaşlar.
Cüzdana doldur, cüzdana doldur.
Abi arkana bak hele kim gelmiş.
Ana merhaba.
Ne haber lan?
Abi yapmayın la.
Ana bu burayı koruyormuş Sakar. <laughs>
<laughs> Kardeşim benim koruyamadınız, yapacak bir şey yok valla.
Abi yapma yapma.
La sana ne la?
Niye? Aa, tek yedi lan.
Ha? Elimizdeki kılıç hani kötüydü?
Ne bileyim bir buçuk vuruyor gösteriyor ama.
Saçmalama, şuradaki zırhları giy Sakar. Nesi kötü? Çok iyi bunlar.
Abi o zırhlar bana olmuyor ya, ben onları giymeyeceğim.
Oha. Zırh kafalı giyme o zaman sadece. Bir şunu giy bakalım nasıl olacak.
O da olmuyor ki bak abi, bana sanki şey çuval gibi oluyor bak.
<laughs> Bu ne Sakar? Çıkar şunu ya.
<laughs> Neyse ben şu paraları alayım da arkadaşlar.
Sen giyme o zaman, doğru söylüyorsun.
Oh al şunları. Şöyle tamam.
Bunları da bana ver.
Hop arkadaşlar cüzdanımıza katalım şu paraları da. Aa.
on numara beş yıldız, şu paraları da ver.
Vallahi gözüm para gördü abi. Vallahi şu paraları var ya, artık ne yaparım biliyor musun? Şöyle kenara kenara arkadaşlar. Hatta dur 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 abi gel gel. Fakir bize kızamayacak. Dur abi, in arabadan, in arabadan.
Niye ya?
Abi.
Allah!
Lan nereye gittin?
Lan! Lan! Sakar yardım et bana.
Abi.
Sakar yardım et bana.
Neredesin?
Aşağıya kır çabuk.
Neredesin? Bir dakika arkadaşlar, abi kayboldu.
Lan burası ne böyle?
Nerede? Aha.
Nereye düştüm lan ben böyle?
Ne bileyim, boş ver boş ver, gel buraya gel buraya gel gel.
Dur geliyorum geliyorum. E ben uçabiliyordum gerçi. <laughs> Çık la, ben uçabiliyorum.
He.
<laughs>
Lan sana ne diyeceğim? Abi bizden fakir para isteyecek ya biz gelince.
E
Şu elimizdeki nakitleri verek lan abi.
olur, şu beş onlukları veririz.
He.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Atla atla arabaya atla.
Bugün de böyle bir plan bitti arkadaşlar, hayatımızı kurtardık. Bu araba benim, diğer araba da abişin olacak, M dört. M dördü ne yapacaksın, göstereceğim mi abi?
Atla atla, ikisi de bizim ya. M, M dördü belki satarız, bilmiyorum. Belki de koleksiyonuma eklerim.
Abi gösterirse fakir şüphelenir ama ben sana söyleyeyim.
Dur dur dur, şu arabayı şuradan bir sağ salim çıkarabileyim. Daha M dördü bulacağız. O neredeydi? Aha burada.
Abi patlatmayalım lan bu arabayı.
Dur.
Dikkat et dikkat et dikkat et.
Tam buradan düşürdüm. Hop. Tam sen bu arabayı tut şimdi. Ben şu M dördü de getiriyorum. Dur burada.
Tamam. Neyse arkadaşlar, hadi kaçıyoruz biz, görüşürüz. Arabaya var hadi gidelim, ben şu arabaya bineyim de arkadaşlar. Hadi bir eve yolculuk yapalım ya.
Yanlayarak geleceğim, dur.
Hadi görüşürüz lan.
Ne ne?
Vın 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 vın.
Geldim. Geldim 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 geldim.